Sakin olur derdi. Hadi Allah'a
Arkadaşlar bizim belediyenin basın ekibi. Yayına çekiyor. Nasıl oldu bu?
Ya.
Müslüm abi başkan yeni geldi. Emre Başkan merhaba. Hoş geldin.
Emre.
Başkan.
Bank falan da yok. Evet, biliyorsunuz ilçe olarak, ilçe belediyesi olarak her şekilde talep edilen hizmetlere yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda bildiğiniz gibi yeni açılacak Eyüp Hastanemizin işte gerek çevre düzenlemesi gerek orayla ilgili refakatçilerin kalabilecekleri işte bir otel tarzı, pansiyon tarzı bir faaliyetimiz var. Dün de Üniversite Hastanesi'ne gittik. Orada yine aynı şekilde düzenlemeler. Yine orada yapılacak olan refakatçi otelde katkımız olacak inşallah. Yine tabii buradaki final hastanemizin belki de ilk hastanemiz sayılır. Büyüklük anlamında hastanemizin de başhekimimizi geçen ziyaret ettiğimizde burayla ilgili bir düzenleme talepleri oldu. Bizler de Eyyübiye Belediyesi olarak burada da emeğimiz olsun istedik. Neticede bütün kamu kurumları insanlara hizmet etmek için vardır. Bu insanlara hizmet noktasında da zaman zaman park yapımı, zaman zaman pansiyon yapımı, zaman zaman işte bank tedariki şeklinde bu hizmetleri yerine getiriyoruz. Bugün de Sayın Hocamızı ziyaret ettik ve burada yaptığımız çalışmayı da yerinde görmüş olduk. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve bundan sonraki süreçte de yine bu anlamda gerek sosyal noktada gerek fiziki projeler noktasında kamu kurumlarımızın elinin yetişemeyeceği yerlere de imkanlarımız ölçüsünde yetişmeye çalışacağız.
Sağ olsun belediye başkanımız hayırlı olsun ziyaretinde bulunduğu zaman biz özellikle acilin karşısında hasta yakınlarının bekleyebileceği bir alanımız vardı. Bu alanı belediyenin, bizim hastanemizin böyle bir ödeneği yok. Belediyemiz bize destek çıkar mı diye rica ettik. Sağ olsun kendileri de bizi asla kırmadılar. Ve İşin gerçeğini söylemek gerekirse tahminimizin çok ötesinde kısa bir sürede yapıldı. Çok da güzel oldu. Bitmesine de birkaç gün var işte son düzenlemeler yapılırsa. Ben hastanemiz, çalışanlarımız ve hastalarımız adına belediye başkanımızın yapmış olduğu bu bize olan bu desteği şükranla ve teşekkürle karşılıyorum. Çok sağ olsun.